Şimdi horlama ve uyku apnesi için tedavi yapacağız. Tedavimizi ne yapacağız? Daha çok problem ikinci bölgede sizde. Yani yumuşak damak bölgesinde. Yani bademcik, küçük dil ve özellikle yumuşak damağın olduğu bölgede. Bizim yumuşak damağa gelebilmemiz için, orayı gergin hale getirebilmemiz için bademcikleri almamız lazım. Dil kökündeki lenfoid dokulara kadar temizlememiz gerekiyor. Küçük dilin de büyük bir kısmını kas tabakasının belli bir yerine kadar almamız gerekiyor ki damağa gelelim. Şimdi bu ameliyatı termal welding denen bir yöntemle yapıyoruz. Sonrasında ameliyattan sonraki süreçte damak gerildiği için özellikle erken dönemde ilk birkaç hafta sanki yerken, yutkunurken ve su içerken yediklerin burnunda kaçıyormuş gibi bir hissiyat olacak. Genelde bunlar maksimum bir ay içerisinde hastalarımız bunu tolere edebiliyor. Ameliyat sonrasında gerdiğimiz yerlerde kendiliğinden eriyen dikişler olacak. Bu kendiliğinden eriyen dikişler ağız içerisinde atılıp gidecek, eriyip gidenlerden zaten. Bu süreçte, bu bir hafta 10 günlük süreçte kan sulandırıcı her şeyden uzak durmak gerekiyor. Sigara, alkol, aspirin gibi kanı sulandıracak olan her şeyden uzak durmamız ve yumuşak gıdalarla beslenmemiz gerekiyor. Biz size hazır bir diyet listesi vereceğiz. O diyet listesine göre besleneceksiniz. O bir hafta 10 günlük süreç ağrılı bir süreçtir. O süreçte zaten biz size desteğimizi vereceğiz. Yani bu cerrahi müdahale aslında konforlu gibi gözüken ama ilk bir hafta 10 günlük ağrılı bir tedavi süresini içeriyor. Dersen ki hocam ben ameliyat olmak istemiyorum. Ameliyatsız bir çözüm var mı? O zaman uyku testi sonucuna göre işte CPAP tedavisini alman gerekiyor. Maske tedavisini kullanman gerekiyor hayat boyu. Şimdi burada şu ayrımı yapman lazım. Cerrahiye uygun hastasın. Dil kökün iyi. Dil kökün iyi olmasaydı kesin tedavi CPAP tedavisiydi. Cerrahi uygun hasta olduğun için maske tedavisine alternatif cerrahi tercih edebiliyoruz. Ya ameliyat olursun, bir hafta 10 gün bir ağrılı süreç olur. Sonrasında hayat boyu kilona, yemene, içmene dikkat edersen mutlu yaşarsın. Ya da hiç ağrı acı çekmemek için hiç ameliyat olmazsın. CPAP cihazını hayat boyu takarsın, hayatına devam edersin. Bu ayrımı çok iyi yapmak gerekiyor.